Arkadaşlar merhaba, bu video böyle çok enerjik, çok mutlu giremeyeceğim. Çünkü dünden beri bana sorarsanız iki tane üst üste yanlış karar alındı. Biz ne zaman sınav ertelendi, bakın bu doğru karar dediysek yanlışa yanlış demek de boynumuzun borcu olarak düşünüyorum. Normalde ben bu videoyu kurgularken size diyecektim ki yorumlara gelin hayalinizi yazın. O eski atmosferi, o eski heyecanı oluşturalım beraber diyecektim. Ama dün TYT'nin de 30 dakika eklenmesiyle beraber, barajın düşürülmesiyle beraber ve sınavın da geri çekilmesiyle beraber sürekli bir değişiklik havası oldu ve sizden isteğim şu. Bir dahaki değişikliği gelin beraber tahmin edelim. Beklediğiniz değişikliği yorumlara yazın. Bari en azından biraz daha neşelenelim, mutlu olalım. Benim değişiklik hakkım, telefon joker hakkı falan bekliyorum ben sınavda. Neyse, şimdi ben bu videoda 3 tane ana başlıktan bahsedeceğim aslında. Değişen TYT, yani artık yeni bir TYT düzeni var. Değişen YKS düzeni, artık yeni bir YKS düzeni var. Bir de MEB'in soru stili hakkında, yeni yayınlanan sorular hakkında biraz konuşmak istiyorum. Aslında yeni değil, bir hafta önce falan yayınlandı ama onun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Yani 3 tane ana başlığımız var bu videoda ve üçü de gerçekten çok yeni, çok taze konulardan içeriyor ve gündem gerçekten çok yoğun. Videoya geçmeden önce de benim bir önerim var Milli Eğitim Bakanlığı'na, ÖSYM'ye. Çok hani dikkate alacaklarını düşünmüyorum gerçi ama şimdi sınav geri çekildi. Artık turizm gelirleri artacak. Hani turizm gelirlerinin artması için sınavı geri çektiler. O zaman öğrencilerden alınan bu 70-70-140 liranın ihtiyacı olan kullanılsın. Yani şöyle kağıt masrafı, öğretmen masrafı, taşıma masrafı, kalem, kağıt falan onlara kullanılsın. Geri kalan para ihtiyacı olan fakir insanlara dağıtılsın veya fakir öğrenciler belirlensin. Devletsin, yani çok zor bir şey değil. Fakir öğrenciler belirlensin, onlara kitap yardımı yapılsın. Hani veya maddi yardım yapılsın. Benim önerim budur. Ya zaten şey de ayrı bir konu. Geçen yıl ben 50 liraya girmiştim sınava. 50-50-100 liraya girmiştim. İki tane denemeye. Şimdi bu yıl 70-70-140 liraya çıkarılmış. Yani her sene artırılıyor demek ki. Neden artırılıyor gerçekten bilmiyorum. Kalem aynı, silgi aynı. Belki bir kağıt masrafı artıyordur dolardan dolayı ama bunun sorumlusu da öğrenciler değil. Yani neden artırılıyor gerçekten o da ayrı bir konu zaten. Arkadaşlar ilk olay, bir şeyleri değiştirmeye çalışmayın artık. Çünkü bu saatten sonra değişmez. Tek değiştirecek etken var, o da bütün her şeyi başlatan virüs. Eğer virüs yayılması hızlanırsa vesaire tabii yine ertelenir ama sınavınıza odaklanın. Yok şu imza kampanyasına destek ver, yok bu videoya, yok tweet. Arkadaşlar 1 milyon 300 bin tane tweet atıldı. Türkiye'nin neredeyse nüfusunun %80'de biri tweet atmış gibi aslında düşünebilirsiniz. Tabii hani daha fazla atanlar oldu da düşün, 1 milyon 300 bin tane tweet atılmasına rağmen sınav geri çekildi. Artık karar verilmiş demektir. O yüzden sınavınıza odaklanın. Yok şuna destek verelim, hadi değiştirelim falan. Bu saatten sonra değişmez arkadaşlar. Yani biraz daha açık konuşmak gerekirse hikaye anlatmayı bırakın ve kendinizi de o hikayelere inandırmayı bırakın bence. Şimdi ikinci olay, bence sınav artık bilgiden ziyade psikolojik bir olaya dönüştü. Psikolojinin özellikle TYT sınavında gerçekten çok büyük etkisi vardı. %30, %40 civarındaydı. Hatta bence bu zamandan sonra %50, %60'a belki de çıktı. Çünkü ben şimdi geçen yıl kendimi düşündüm. Aynı sınava hazırlandım ve 8 aylık süre boyunca gerçekten sinirliydim. Yani hani hiçbir şey olmasa bile biraz daha sinirli bir ruh halim vardı. Ve bir soru yapamayınca mesela daha da fazla sinirleniyordum. Etrafıma da hani Psikolojik olarak zarar vermeye başlamıştım. Ve şimdi kendimi sizin yerinize koydum. Geçen yıl çok daha rahattı bence sınava hazırlanmak. Çünkü korona oldu. Ondan sonra evde çalışmak zorunda kaldınız. 2 aydır evdesiniz. Sınav ertelendi. Sınav geri çekildi. Konular çıkarıldı. Hani arkanızda bir dağ bıraktınız arkadaşlar. Ve hani derler ya, başarmak için bir asansör yok. Sen basamak basamak çıkman gerekiyor. Kat kat çıkman gerekiyor. Şimdi siz 11 katlı bir evin terasına çıkıyorsunuz. O terasta başarmak var. O terasta istediğiniz üniversite var, tamam mı? Siz 9 katına çıktınız bunun. Kalan 2 katınız kaldı. Bu 2 katı çıkmaktan vazgeçeceğiniz zaman geriye dönüp o çıktığınız 9 katı düşünün. Sakın vazgeçmeyin. Bu saatten sonra artık geri dönüş yok. Bakın ben size zaten bu kolay olacak demiyorum. Siz zaten 9 tane kat çıktınız. Üstüne 2 tane kat çıkmak da gerçekten çok zor olacak bu durumda. Ama değecek arkadaşlar. Bak kolay olacak demiyorum ama değeceğine söz verebilirim size. Evet, diğer bir olay TYT artık 165 dakika. Şimdi bir arkadaş yazmıştı aslında hani gülünecek tarafımız ya trajikomik derler ya, aynı öyle. Her lavaboya girdiğimde yeni bir olay değişiyor. Artık lavaboya girmekten vazgeçtim falan. Tabii bunlar işin şakası veya ben geçen yıl ÖSYM kalemiyle hazırlanmıştım. Denemelere ÖSYM kalemiyle çözmüştüm. Hani hazırlanayım diye, alışayım diye. Siz artık maskeyle mi gireceksiniz denemelere falan. Bunlar tabii işin şakası. Şimdi gerçekten garip bir dönemden geçiyoruz. Ve şey konuşulmaya başlandı. Acaba sınavlarda maske mi olacak, neler olacak falan filan. Çünkü Yekta Saraç müjdeli haber diye duyurduğu haberde koruyucularla beraber sınavımızı en, en önemli şekilde yapacağız dedi. Şimdi tabii koruyucu deyince ilk başta insanın aklına bu kadar gündemdeyken maske geliyor. Tabii dezenfektan geliyor. Benim düşüncem şu. Sınav anında maskeyle sınav çözülmez. Bakın 165 dakika boyunca aynı hava alınıp solunup maskeyle beraber çözülmez. Bu imkansız bir olay. Ben uçakta ya illaki yapılacak derlerse yapılacaksınız mecbur. Ama bana sorarsanız bu imkansız bir olay. Çünkü ben uçak bekledim. Orada bir saat boyunca aynı maskede o kadar sıkıldım ki maskeden. Bakın hani yırtıp atmak istedim. Bunun astım hastası var. Başka hastalığı olan arkadaşlarımız var. Yani benim düşüncem sınav maskeyle imkansız gibi duruyor. Yani düşünsenize mantıklı olarak bakarsak zaten çok zor bir olay. Hani sınava mı konsantre olacaksın, saate mi konsantre olacaksın, psikolojini mi düzelteceksin, nefes alıp temiz hava mı almaya çalışacaksın, su mu içeceksin falan filan. Yani ben hani girişte maske takarsınız, ne bileyim çıkarırsınız, sonra sınavda size başka bir şey verirler, dezenfektan verirler, velilerin girişini sınırlandırırlar. Girişte de ateşinizi belki de ölçebilirler, onu bilmiyorum. Sağlıkçı değilim yani burada. Karar verici yetki de değilim ama şunu net olarak söyleyeyim. Benim bakış açıma göre maskeyle sınav gerçekten çözülmez. Çok zor bir olay olur. Ya değil 30 dakika, 300 dakika da verseniz ben oturup TYT'yi maskeyle gerçekten çözemem. Peki karar bana mantıklı geldi mi? Bana karar açıkçası çok mantıklı gelmedi. Çünkü yaşanan olaylarla da bir bağlantı kuramadım. Yani bu 30 dakikanın bu sınavın geri çekilmesiyle falan ne alakası var? Onu bir mantık kuramadım. Sınav çünkü süre sınavı. Sınav çünkü psikolojini sabit tutma sınavı. Sınav böyle senden bu yetkileri isterken ya bir ekstra bir 30 dakika vermek de ne bileyim bana çok mantıklı gelmedi açıkçası. Ama hani bu dedim ya, olaylarla bağlantı kuramadım. Sanki şöyle bir bağlantı, ufaktan bir bağlantı var. Hani biraz tepkiler arttı. Yavaş yavaş vermeye çalışsalar bile tepkiler hala devam ettiği için Zaten Yekta Saraç da bunu müjdeli haber olarak duyurduğuna göre demek ki 30 gününüzü aldık, size 30 dakika ekstradan verdik gibi bir olay oldu sanki. Sınav çok zor olacak falan diyenler var. Matematik inanılmaz zor olacak. Bu 30 dakikayı bize verdiler. Hani inanılmaz zorlayacaklar sınavı. Ben buna katılmıyorum. Çünkü bir hocamız demişti, bana da çok mantıklı gelmişti eskiden. Sınavın zorluğu ve sınavın yapılabilirliği arasında fark var. Bakın, sınavın zorluğu demek sen oturdun hani uzun paragraflar, uzun matematik paragrafları veya uzun Türkçe paragrafları, uzun fizik mesela veya biyoloji, yani atıyorum yani. Hani sınav uzun, uzun oldu ya, bu zor demek, tamam mı? Ama sınavın yapılabilirliği gerçekten çok farklı bir olay. Yani sen soruyu yapıp yapamadığın sınavın yapılabilirliği, ne kadar uzun ne kadar kısa olduğu değil. O yüzden evet, sınavı belki bir tık daha zorlaştırabilirler. Yani nasıl? Hani dedim ya, uzun paragraflar sorarak. Ama sınavın yapılabilirliğinin ben değişeceğini düşünmüyorum. Yani hani 30 dakika verdik size, çok inanılmaz zor sınav hazırlayacağız falan, böyle bir olay yok. Yani bence bu 30 dakika tamamen verilen tepkiler üzerine hemen ani alınan bir karardı diye düşünüyorum. Yoksa açıklamayla beraber açıklanırdı. O yüzden hani şöyle size illa diyecekler olacak. Çünkü her ağzı olan konuşuyor. Yani çok inanılmaz matematik, özellikle matematikte vuruyorlar. Çünkü matematikten vuruyorlar. Çünkü öğrenciler genelde matematik yapamıyorlar. Diyorlar ki matematik inanılmaz zor gelecek falan. Yok arkadaşım, yani uzun sorabilirler tamam. Ama dediğim gibi yapılabilirlik çünkü aynı kalmak zorunda. Yapılabilirlik aynı kalacaksa o zaman bu sefer yığılmalar olacak. Çünkü bir netin bile ne kadar insan geçtiğini biliyoruz ve aynı nette insanlar çok fazla olur. O zaman da OBP'nin etkisi daha fazla artar. OBP daha önemli bir hale gelir. O zaman da ne olur biliyor musunuz? Şişirilen OBP'ler, özel okullarda verilen OBP'ler, haksız yere verilen OBP'ler çok büyük bir eşitsizlik yaratır. Zaten çok eşit olmayan bir sınav sistemine giren öğrencilerde bence eğer böyle bir olay yaşanırsa, yığılmalar yaşanırsa, OBP'nin etkisi artarsa özel okullar bunun hakkını ödeyemez diye düşünüyorum. Çünkü ben biliyorum, kendim şahsen biliyorum. Ben devlet okulundaydım ama özel okullar inanılmaz bir OBP şişirme olayı var. Benim okulumda öyle değildi ama bazı devlet okullarında OBP'yi sanki parayla veriyormuş gibi öğretmenler de var. Benim okulumda Allah'tan yoktu ama inanılmaz bir adaletsizlik olur yani. Böyle bir olay olursa benim düşüncem bu şekilde. Ama artık kararlar verildiğine göre hızlı adapte olmanız lazım. Yani adaptasyonunuzu hızlı sağlamanız lazım. Doğaya baktığınızda adapte olan canlılar hani uzun süre yaşarlar ya. Siz de eğer bu 50 günlük sürede hızlı adapte olabilirseniz, ama ne kadar zor biliyorum. Yani sizin kadar olmasa da empati yaptığımda gerçekten az çok anlayabiliyorum ama hızlı adaptasyon sağlamanız gerekiyor. Bir de aklıma şöyle bir soru var. Yani geçen yılın TYT puanı kullanılabiliyor bildiğiniz gibi. Ama şimdi mezunların aklındadır büyük ihtimalle bu soru. Şimdi geçen yıl 135 dakika üzerinden çözdüler. Şimdi 165 dakika üzerinden çözecekler. Bu yılın puanları bence bir tık daha yüksek olacak. Peki geçen yılın puanları nasıl kullanacak? Ne olacak falan. Onlar da tabii daha detaylı açıklamalar gelecek diye düşünüyorum. Biraz daha sınavın nesnel tarafına gelelim. Deneme konu dengesi. Çünkü artık bir ayımızı aldılar. Peki bunu nasıl sağlayabiliriz? Öncelikle arkadaşlar şu yanılgıya düşmeyin. Konular yetişmeyecek, ben mahvoldum tarzı. Ben mesela canlı yayın yaptım, çok fazla ben mahvoldum, mezuna kaldım tarzı sözler duydum.
Arkadaşlar bakın, siz o bir ayda neyle uğraşacaktınız biliyor musunuz? Limit türev integralle, bitkiyle, sayısal bakış açısıyla konuşuyorum. Bitkiyle, modern fizikle, organik kimyayla falan uğraşacaktınız zaten. O yüzden konular yetişmez diye bir olay yok. Lütfen sakın bunu aklınızdan çıkarın. Konular yetişir. Ama zaten burada bizim asıl kızdığımız taraf sınavın psikolojik tarafı, zaten önemli olan taraf ve o tarafa verilen zarar. Ama yani şunu da yapmayın sakın, konularım yetişmeyecek diye dedim ya, konular yetişir ama illa ki tatmin olmayabilirsiniz. Konularım yetişmeyecek diye sürekli konu çalışıp TYT denemelerini sakın bırakmayın. Ben sizin yerinizde olsam bu arada TYT denemelerini haftada en az 2 tane TYT denemesi yapardım. Tamam, AYT çok daha önemli oldu. AYT inanılmaz önem kazandı. Zaten AYT önemliydi. Ama hiçbir zaman sınav 200 dakikada olsa, 250 dakikada olsa şu gerçek değişmeyecek. TYT'siz hiçbir yere girilmiyor. Ben mesela ilk 500'de olan kişilerden AYT'm bence çok daha iyi. Bence değil, daha iyiydi yani. İki yanlışım vardı. Bir fen, bir matematik 77,5 netim vardı. Ama benim TYT'm 5000'inciydi. O yüzden beni AYT 1000'e kadar çekebildi. Yani hedefime götürdü mü? Az çok götürdü. Ama ben TYT'm hani biraz daha düşük olsaydı hiç götürmeyecekti. Yani AYT'niz evet iyi olabilir ama bir zamandan sonra TYT'siz gitmiyor. TYT denemelerinde benim size tavsiyem 165 dakika değil de böyle 150 dakika falan çözmeniz. Yani 165 dakikada çok fazla olur çünkü 135 dakikaya az çok alıştınız. Hani artık şey demeler başlamıştı ya, bir 30 dakikam daha olsa, bir 20 dakikam daha olsa ben matematik fullerdim, Türkçemi fullerdim falan. Artık o dönemlerdeyiz. Yani yapabildiğiniz kadar fazla soru yapmanız gerekiyor ve hani dedim ya, yığılmalar fazla olabilir. Eğer yığılmalar fazla olursa da bir net sizi inanılmaz yukarı taşır. O yüzden deneme çözerken full konsantrasyonunuzu vermeniz lazım. Yani başka bir şey düşünmemen lazım. Senin dikkatsizlikten bir hata yapman senin istediğin üniversiteyi bile sana kazandıramayabilir. O yüzden her soruyu sanki ucundan üniversiteye bunu yaparsan ucundan üniversiteye girecekmişin gibi düşünüp o dikkatle çözülmesi gerekiyor. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, bakın dünkü olayla beraber çoğunuz dibi gördünüz. Yani psikolojik olarak ruhen dibi gördünüz ve dün çoğunuz ders çalışmadınız, ne yapacağınızı düşündünüz. Ama en dipte olmanız orada kalacağınız anlamına gelmez. Güzel bir ders çalışmayla, güzel bir planlamayla sıfırdan yapılır demiyorum. Çünkü ben burada polyanacık oynamıyorum. Ama çok güzel şeyler bence yapılabilir. Hala zaman var. Hala bakın vazgeçtiğiniz zaman, kafanızda bitirdiğiniz zaman kaybedersiniz. Şu an kaybetmediniz. Ve şunu da aklınızda unutmayın. Herkes aynı sınava girecek. Çoğu insan %99 herkes planını Temmuz'a göre ayarlamıştı. Yani sen sadece Haziran'da girip diğerleri Temmuz'da girmeyecek. Zaten burada sıralama sınavı olduğu için, ne yazık ki saçma sapan bir sıralama sınavı olduğu için bunu da az çok göz önünde bulundurmak gerekiyor diye düşünüyorum ben. MEB'in soru stiline bakacağım. Şimdi ondan önce birkaç şey daha söylemek istiyorum. Şimdi iki tane tipi öğrenci olacak, tamam mı? Biri kendi yolundan giden öğrenci, biri de başkalarına bakan öğrenci. Şimdi bakın. Geçen yılın ilk dönemlerinde Ali Burak'ın yaptığı hatayı yapmayın. Video izliyorum, tamam mı? Adam yazmış ben 75 AYT yapıyorum. 103 tane 105 tane TYT yapıyorum. Hani şu gelir mi? Bakıyorum ulan 2-3 tane öyle bir yorum görüyorum, tamam mı? Ulan kendime bakıyorum, ben de AYT'ye başlamadım. Bu adam AYT'de 75'e çıkmış. Ben acaba yükseltebilecek miyim falan. Benim psikoloji darmadağın oluyor. Ders çalışırken verim alamıyorum. Aklımda hep o oluyor. Çünkü ben sürekli başkalarının yoluna bakıyorum, tamam mı?
Ben ama ondan sonra ne yaptım biliyor musunuz? Hani hatalarımı düşünmeye başladım. Çünkü tamam, sınav çalışmakla başarılıyor. Evet ama başka şeyler de yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Mesela ilk yaptığım şey hatalarıma düşünmekti. Hatalarımı düşündüğüm zaman da ben aslında çok fazla başkalarının yolunu baktığımı, başkalarının yolunu gözlediğimi düşündüm. Ondan sonra ne yapmaya başladım biliyor musunuz? Ben eğer şunu düşündüm. Full yaparsam veya full yapmasam bile elimden gelenin en iyisini yaparsam aslında başkalarının yoluna bakmam gerekmez diye düşünüyorum. Ya illa ki sıralama sınavı olduğu için hani birbirinizden etkileneceksiniz. Ama asıl bakmanız gereken kendi yolunuz. Hani sen şu an düşünüyorsun ya o nasıl yapıyor falan. Belki de bana bakıyorsun o nasıl başarmış falan. Sen kendi yoluna bak. Gerçekten güzelce dersini çalış. Ondan sonra sen nasıl yapıyor diye düşündüğün insanlar var ya, onlar senin hakkında düşünmeye başlar. Acaba nasıl yaptı, neyi değiştirdi diye. Veya sen benimle seneye video çekmeye geldiğinde ben sana bakacağım. Nasıl acaba başarmış, nasıl acaba Türkiye'de 100. olmuş, 200. olmuş diye. Ama önce lütfen kendi yoluna odaklan ve 20 saniyelik böyle 15-20 saniyelik bir video var. Onu izleyelim tam bu konu hakkında. Ondan sonra MEB'in biraz daha soru stilini inceleyelim isterseniz. MEB bildiğiniz gibi yeni sorular yayınladı ve MEB'in yayınladığı sorularda benim dikkatimi çeken şu vardı. Bakın iki tip bir yayın evi var. Biri şekilli olsun diye soruyla alakası soruda kullanılmayan şekil koyan. Diğeri ise bazı yayın evleri bunu çok iyi yapıyor. Yukarı şekil koyuyor ve o şekil olmadan soruyu çözemiyorsun. Mesela şey de yapabilir. Uzun paragraf da sorabilir ama ÖSYM ne yapıyor? ÖSYM şekil koyuyor. O şekile göre soru yapıldığı için yayın evleri de öyle. Şekiller soruda kullanılıyor. ÖSYM'in sorularında da öyle. Yani boş şekiller yok ve gerçekten çok güzel şekiller var. Çok güzel sorular var. Düzeltiyorum. Hani siz diyorsunuz ya böyle ikinci saydığım yayın evlerini bulmak için tam ÖSYM tarzı falan filan sorular deyip onları hani hepiniz çözmeseniz bile alıyorsunuz. Ama orada ÖSYM'nin kendi hazırladığı, ÖSYM'de MEB'in kendi hazırladığı ve sınavda çıkacak sorular var. Hani bunları çözelim mi falan diye soruyorsunuz. Bu soruyu ben çok mantıklı bulmuyorum. Kesinlikle çözmeniz gerekiyor. Ama ne zaman çözeceğiniz çok daha önemli. Çünkü konuyu direkt çalışıp direkt bu soruları çözerseniz üzülebilirsiniz. Konu çalışmak da şu, sadece konu çalışmak değil. Bakın. Konuyu çalışın, sonra test kitabınızdan gerçekten bitirdikten sonra üstüne bir iki tane deneme çözün. Ondan sonra MEB'in yayınladığı soruları çözün. Matematikte de şu çok dikkatimi çekti. Yani gerçekten hani kimyayla, biyolojiyle, coğrafyayla alakalı çok fazla soru var. Yani 20 soru yayınlamışlar logaritmada. 10 tanesi, 5 tanesi zaten kimya bunların. Yani sen logaritmayı bilmesen bile kimyadaki o kuralları biliyorsan yapıyorsun. Gerçekten diğer bilim dallarıyla eşleştirilmiş ÖSYM sınavı ve gerçekten güzel. AYT'de de böyle çok daha uzun sorular göreceğimiz gibi göreceğimizin habercisi aslında bunlar. Benim genel olarak söylemek istediklerim bu kadar. Gerçekten Türkiye'de öğrenci olmak çok zor bir olay. Ben de öğrenciyim ama sizin kadar bu sınavdan etkilenmedim ama her zaman sizin yanınızda olacağım. Bunu söyleyeyim. Yorumlarda sormak istediğiniz sorular varsa yine belirtebilirsiniz. Şunu da söyleyeyim. Evet, değişiklik, beklediğiniz değişiklikleri yorumlarda bekliyorum. Ama gelin hayallerinizi de yazın yorumlara. Biraz daha bu eski atmosferi, eski YKS atmosferine, eski heyecanı oluşturalım.
Benim genel olarak söylemek istediklerim o kadar. Umarım aklınızda az çok sorulara cevap bulabilmişsinizdir. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.